Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. YouTube videolarının altına en çok gelen sorulardan bir tanesi de göze iyi gelen besinler nelerdir? Bu anlamda da dünya literatüründe yeteri kadar farklı çalışmalar var. Özellikle doğal, bizim gözümüze yardımcı olacak besinleri sıraladım. Bunları harman yaptım ve karşınıza geldim. Birinci sırada özellikle göz rahatsızlığı olan, ailesinde genetiksel olarak göz rahatsızlığı olan ve gözlerinden muzdarip olan kişilerin birinci tüketmesi gereken kök sebzesi havuç. Havuçun en büyük özelliği beta-karoten içermesi. Havucu özellikle çiğ olarak tükettiğimiz zaman beta-karotenden A vitaminine dönüşmesi. A vitamini de gözün en çok sevdiği vitaminlerden bir tanesi. Özellikle retinayı koruması anlamında son derece güzel. Ve havucun fitokimyasalları bütüncül olarak katarak oluşumunu da büyük oranda engellediği yine bilimsel çalışmalarda ortaya konmuştur. Bizim gözümüze yardımcı olan ikinci sebze ıspanak. Ispanağın ilginçliği özellikle hem lutein içermesi hem de zeaksantin içermesi ve karotenoidler açısından da zengin olması. Özellikle ıspanak retina merkezinde yer alan makulanın dejenerasyonunu, yıpranmasını tamir ediyor. Bu son derece etkili. İleriki yaşlarda kişilerde makula hasarı ve katarak oluşumu gözlerde başlamaktadır. Özellikle ıspanağı düzenli tüketen, yiyebilen kişilerde bu tür risklerin daha da azaldığını özellikle söyleyebilirim. Ve ıspanağın bir şansı da yüksek düzeyde demir içermesi, yüksek düzeyde demir içeriğiyle de özellikle damarların, göz damarlarının daha güzel çalışmasını da katkı koymaktadır.
Gözümüze yardımcı olan üçüncü sebze brokoli. Brokolide de özellikle C vitamini anlamında zengin, lutein anlamında da zengin. Özellikle hasarlı göz hücrelerini brokoli çok kolay tamir ediyor. Özellikle göz tansiyonunun düşürülmesine de brokoli doğal olarak yardımcı olur. Ve gözdeki bağ dokularını güçlendiren en iyi vitaminlerin başında C vitamini geliyor. Yine brokoli bu anlamda da gerçekten bu sebze bizim gözümüze en çok yardımcı olan sebzelerden bir tanesi. Yine gözdeki bağ dokusunu en fazla yükselten C vitaminine baktığımız zaman portakal. Günlük olarak bir portakal yediğimiz zaman C vitamini bizim gözümüzdeki bağ dokusunu geliştirmekte, özellikle lens ve kornea sağlığı için son derece güzeldir. Mutlaka bir şekilde dönüşümlü de olsa turunçgil meyvelerden bir tanesini günlük olarak tüketmemiz faydalı. Göz sağlığına yardımcı olan bir başka meyve de yaban mersini. Çünkü yaban mersinde özellikle antosiyaninler anlamında yıldız yıldız bir bitki. Özellikle gözde oluşabilecek her türlü serbest radikallerin oluşturduğu hasarı yok ediyor. Oksidatif stresi kaldırıyor ve özellikle katarak oluşumunu engelliyor. Ve makula dejenerasyonunu da büyük oranda azaltıyor. Bu anlamda yine gözümüze yardımcı olan orman meyveleri, ahududu, böğürtlen, üçüncü düzeyde de kirazı sayabiliriz. Göz kuruluğuna ve retinayı korumada E vitamini ve omega üç yağ asitleri beraber harika düzeyde çalışıyor. Özellikle E vitamini ve omega üç yağ asitlerini hangi tohum beraber gözümüze yardımcı olur dediğimiz zaman fındık. Gözünüzü seveyim, fındığı tuzlamayın, kavurmayın. Fındık çiğ olarak yendiği zaman göze E vitamini ve omega üç yağ asitleriyle yardımcı oluyor. Fındığı kavurduğunuz zaman fındık artık fındık değil, onun adı kuru yemiş oluyor. Göze en fazla yardımcı olan kükürtlü bileşikler ve doğaya baktığımız zaman kükürtlü bileşiklerin yıldızı sarımsak. Sarımsağın en büyük özelliği glutatyon üretimini artırması. Glutatyon bugün dünyada doğal olarak en güçlü antioksidanlardan bir tanesi. Çünkü gözde oluşabilecek her türlü iltihaplanmayı önlüyor. Çünkü gözümüz bizim ekranımız. Her türlü toz, duman, kirli hava Buna çok kez maruz kalıyor. Bir aracınızı yolun kenarına koyun. Bir saat. Daha sonra beyaz çok temiz bir bezle sildiğiniz zaman camında, ekranında, aynasında ne kadar toz olduğunu göreceksiniz. Yani bizim gözümüze o kadar çok farklı dış müdahaleler var ki özellikle bu iltihabi durumları önlemede bu anlamda sarımsak harika, harika bir doğal antibiyotik. Gözümüzü yardımcı olan ve özellikle gözümüzdeki enfeksiyonları önleyen oleik asit ve E vitamini. Oleik asiti yıldız düzeyde bulunduran sıvı natürel sızma zeytinyağı. Natürel sızma zeytinyağının dışında hiçbir bitkisel yağ gözümüze yardımcı olamıyor. Özellikle margarin türü, bunlar vücudumuza uygun bir besin değil. Özellikle onu söyleyeyim. Ailesinde göz rahatsızlığı olanların bir meyve öneriyorum. Özellikle avokado meyvesini yemelerini istiyorum. Çünkü avokadoda baktığım zaman gözün en çok sevdiği iki tane fitokimyasal var. Lutein ve zeaksantin. Peki biz lutein ve zeaksantin içeren fitokimyasalları aldığımız zaman neler oluyor? Bilim insanları bunu da sıralamışlar. Işığın zararlı etkisini yok ediyor, retinayı koruyor, gözün nemlenmesini sağlıyor, göz hücrelerinin yenilenmesini sağlıyor, gözdeki serbest radikalleri temizliyor. Bu anlamda gerçekten avokado meyvesi harika, yıldız, göz için mutlaka güzel bir seçenek olduğunu da söyleyebilirim. Zeaksantine baktığımız zaman kırmızı biberde de uygun miktarda zeaksantin olduğunu söyleyebilirim. Ve göze yardımcı olan minerallerin başında çinko geliyor. Ve çinko içeren özellikle bitkilere, tohumlara da baktığım zaman kabak çekirdeği, marul, radika, ay çekirdeği, haşhaş, susam ve bamya. Bunlar da yine göze yardımcı olan bitkiler. Ve bugünlerde araştırdım. Çok fazla bilimsel kayıt olmamasına rağmen kullanan kişilerin ifadelerine göre iyi bir değer olan damar otu ya da sinir otu. Bu otları da mutlaka çay olarak demlediğimiz zaman göze damarlar üzerinden bir fayda sağladığını söyleyebilirim. Peki Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.